Yüzyıllar önce Orta Asya'nın sonsuz rüzgarlarından bir kavim yola çıktı. Adaletin, inancın ve bilginin izinde. Selçukluydu adı. Kılıç kadar keskin, bir o kadar da merhametli. 1071'de Malazgirt'te toprağa düşen her damla ter bu toprakları bize vatan kıldı. Anadolu artık bir yurt, bir umut, bir başlangıçtı. Bilgi yükseldi kubbelerden, kervanlar yolları birleştirdi, ilim şehirleri. Anadolu Selçuklu Devleti. Konya'dan Alanya'ya, dağları aşan bir medeniyetin sesi oldu. Ve Alaaddin Keykubat, bir sultan, bir vizyoner. 1221'de Alanya'yı fethetti. Bu kadim liman, Selçuklu'nun Akdeniz'e açılan kapısı oldu. Bir rüya, Söğüt'le başlayan bir yürüyüş. 1299'da Osman Gazi'nin attığı ilk adım tarihin akışını değiştirdi. Küçük bir beyliğin kalbi Bursa'da atmaya başladı. Sonra Edirne, ardından zaferlerle Balkanlara uzanan bir umut. Şehit padişahlar, fedakar askerler. Her adımda bir bedel, her bedelde bir milletin doğuşu. 1453'te yeni bir çağ başladı. İstanbul fethedildi, bir imparatorluk doğdu. Koca mimarın taşla yazdığı şiirler, kanunlar, seferler, ilim ve adaletle yoğrulan bir altın çağ. Kudüs, Bağdat, Mekke. Kalpler birleşti, inanç tek çatı altında toplandı. Denizlerde kudret, bilimde çağdaşlık. Ali Kuşçu'nun yıldızlarla konuştuğu geceler. Her devrin bir sükunu, bir çırpınışı vardı. Her satırda bir şair, her şiirde bir vatan özlemi. Sonra bir ateş yandı Anadolu'da. Çanakkale geçilmez denildi. Sakarya'da varoluş yazıldı. Seyit Onbaşı gibi nice kahramanlar doğdu bu topraklarda. 1923'te Cumhuriyet filiz verdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ilan edilen Cumhuriyet, eğitimin ve bilimin toplumu aydınlatacağı yeni bir çağın başlangıcı oldu. Egemenlik milletindir artık. Kadınlara hak, halka güç. Kalemle, kitapla, kanunla yükselen bir millet. Ve şimdi göklerdeyiz. Kendi kanatlarımızla, kendi aklımız, kendi gücümüzle. Bu sadece bir tarih değil. Bu bir milletin hayali. Kökleri toprağın derinliğinde, hedefi yıldızların ötesinde olan bir yürüyüş.
Osmanlı'dan Cumhuriyete, geçmişin izinde geleceğe doğru. Biz buyuz. 10 yıl önce rüzgarın hafifçe dokunduğu bir toprakta bir üniversitenin ilk tohumları atılmıştı. O zamanlar her duvar, her köşe bir hayalin ilk çizgileriydi. Işıksız koridorlarda genç yürekler umudu ve öğrenmeyi arıyordu. Henüz her şey başlangıçtadır ama içlerinde bilmedikleri bir gücün varlığı hissediliyordu. Her biri hayallerini gerçeğe dönüştürmeye gelmişti. Ama o an, o ilk adımlar ne kadar kararlı, ne kadar bilinçli olsalar da hepsi birer yolcuydu. Yolun başında. Ne olduğunu, nasıl olacağını bilemeden. Her adımda, her dersin ardında bir hayalin büyümesine tanıklık ediyorduk. Zorluklar vardı. Her bir engel, bir bilinmezlik. Ama ALKÜ yolundan hiç sapmadı. Hep aynı vizyon, hep aynı misyon. Eğitimle aydınlanmak, bilimi ve insanı yüceltmek. Bir öğrenciden binlercesine. Her yıl daha güçlü, daha umutlu adımlar atıldı. Çünkü bu yol sadece bir üniversitenin değil, bir toplumun, bir ülkenin geleceğini aydınlatmak için atılıyordu. Ve şimdi 10 yıl sonra başlangıçtaki o hayali barındırıp vizyonumuz ve misyonumuzu geliştirerek bir üniversite değil, bir dünya kuruyoruz. Bir yolculuk, bir hayal, bir üniversite. 10 yıl boyunca yol alırken biz aynı hedefi, aynı vizyonu gördük. Bu yolculuk devam ediyor ve daha da büyüyecek. ALKÜ 10 yıldır yolunda. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi 10. yılında. Bir milletin hikayesi, senin hikayen.